Ya herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Arda Celik.
Benim adım da Sencer Sözer.
Kamerayı o çekiyor. Ben de oyun oynuyorum. Ya patlama kötü oluyor. Çapraz ateş, TDM. Bütün TDM'ler kapılmış ya. Öf. Heh. Oyuna başladık. Haydi bismillah. Free rebelsiz, free rebelsiz. Kanka ne yapıyorsun? Onları çekme. Ya doğru düzgün öyle dursun. Şu an pek çekemiyor da Sencer, o yüzden yani. Dur biraz sesini açayım. Da umarım benim sesimi bastırmaz. Of. Hop, burayı tam burayı kırmışlar.
Oo, cam var.
Hop. 62 can. Ah. Anıt mı? Ay ay, hiç pro değilim bu oyunda. Keşke pro olsaydım ama. Os. Ben yukarı çıkacağım ya, öf.
Vallahi sanki Minecraft videosu çekiyor gibiyiz ha.
Ay. Oh be. Oha. İkimiz de öldük. Altın bıçağım var lan, korkun benden. Hoppa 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 baba. Çık sen, çık çık. Hop. Fena can gitti. Ya böyle bile nişan almadan tam kafadan yapıyorsam gerçekten iyi oynuyorum demektir arkadaşlar. Sen gel buraya gel. Os. Şu an videoya bakıyorum da çok güzel gidiyor. Oh, headshot. Kafanın böyle delindiğini hissedebiliyorsun yani. O kadar güzel bir oyun.
Tak işlemindiler. Oo, bombayla adam öldürüyoruz. Kızları vurmak daha zor oluyor ya. Kızlar zarif oluyor böyle. Os, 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 os. Ya arkadaşlar gerçekten proyum yani.
Ama o kadar da değil yani.
O kadar da değil evet ama yani nişan almadan bile headshot atıyorsam biraz pro demektir yani.
Evet.
Of. Bir kere ben seri seri headshot yapmıştım. Of. Çok fena. Görmek istemezsiniz yani. İçiniz acır. Os. Oh. Ben şu aşağıdan. Hop. Adam oraya nasıl? Allah aşkına. Adam gelir. Adam gelir. Os. Adam beni kesin öldürecek ama.
Kamera biraz kötü ya.
Evet. Ya arkadaşlar normal kameramız olmadığı için biz tabletten çekiyoruz, benim tabletim. Tabi onun gigabyte'ı da ne kadar dayanır bilmem.
Kaç dakika daha?
Os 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 os.
Tamam mı?
Ha?
Birkaç dakika daha şey yapalım, bitirelim.
Efendim? Anne gelemem. Tam da video çekiyorduk ya. Biraz sonra gelsem videoyu bitireceğiz biz biraz sonra.
Ya şu fermuarımı açıvereceğim.
Arkadaşlar ben bir
Gidiyor. Annemin fermuarını açacağım de. <laughs> Beni kaydetmeyin lütfen.
Yok, ben sadece bilgisayar.
Açtım. Tamam. Bence biraz çabuk şey yapın, sen de hazırlanman gerekiyor.
geldim.
7.30'da gelir baba.
7.30 mu? Saat kaç?
Ose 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 ose.
4, 5, 6, 7, 8.
Altın bıçaklıyım da. Ben tabi biraz ilerledim. Biraz değil, bayağı hatta. Ama hala birinci levelim.
Bir şey söyleyeceğim.
AS.
Niye hep aynı kata çıkıp duruyorsun?
Hoppa. Şey ya, taktiksel oynuyorum ben kanka ya. Pek taktik olmuyor ama ben taktiksel diyorum. AS. Hop. Bismillah. Ben şimdi şurada bir silah değiştireyim. Sniper yapmam asla. Şunu yapabilirim ama.
Niye bomba atıyorum diyorlar?
İşte bomba atıyorum artist olsun diye.
Bu ne ya?
Dikkat! Bomba atıyorum. Sesim çıkmıyorsa özür dilerim.
Tamam mı?
Hı?
Bitti mi?
Yok ya, daha devam edelim. Birkaç dakika daha çekeceğiz. Bu video kısa sürecek çünkü şey yani.
4022 megabayt oldu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Benimki dayanır. Bundan çıkalım. Dino'ya girelim ya da başka yine TDM olsun.
Birkaç 5 dakika daha.
Tamam, TDM ya da Dino.
Tıp tıs tıp tıs tıp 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 tıs tıp tıs.
TDM, TDM.
Tıp tıs tıp tıs.
Ha.
Hadi be, hadi be.
Çalıştırın. Başlatın ulan. Ulan.
Ay.
Yumruk maçına da defans yapalım. TTNet. Aa, TTNet adam ya. Onun internet.
TTNet ne?
TTNet internet var ya işte.
Ee?
Adamın interneti kötüdür diye girmedim.